Bugün yayından sonra uyurken izleyeyim ben. <clears throat> Mouse sağdan <laughs> kaçıyor. Bak beni güldürmeyin. Böyle dalga geçtiğimiz şarkıları ezber, ben de ezbere biliyorum. Aşklarım nasıl beraberiz ya. Bak aşklarım dedim size, o denli. O denli. Efendim Can Ali C L K yüz bit göndermiş. Abla ben kaçtım. Birazdan Barcelona Juventus maçı var. İyi tamam sen bilirsin. Şahsen ben olsam bu yayını kaçırmak istemezdim. Çünkü The Hex oynayacağız yani. Tabii sen, sen bilirsin tabii. Tabii. Tabii sen bilirsin. Sen bilirsin. Sana kalmış, sen bilirsin.
Şey konu o değil.
Banu Alkan.
Masanın boşluğuna kendini niye sokamıyorsun? Piyanist ne gülüyorsun? Senin ayak boşluğun var. Onun yok mu?
Bu uçaklarda bardak koyma yeri oluyor ya.
Evet.
Ne oldu ya? İşte o, işte o uçaklarda oluyor.
Dur dur. Dur. Dur.
Ay mutluluktan delireceğim. Öpeceğim.
Binnur. Öpeceğime kadar çok iyiydi. Yani öpeceğim.
Öpeceğim.
Sevgilim niye kadın kılığına girdin?
İçimden geliyor.
Hayır ulan hayır. Senin böyle seyircin de böyle senin.
Normal ya.
Bak sahneye gelen seyirci de sapık, sen de sapık. Çocuğun böyle olsun ister misin?
Sizin gibi mi olsun?
Olabilir.
Dersin nasıl
Ya <laughs> bir şey söyleyeceğim. Şeye benzettim nedense. Boys Over Flowers'ı biliyor musunuz? Orada ana karakter kızın adı neydi? Kızın adını unuttum. Küçüm Puyo'ya aşık olan. Nedense o kıza benze... Kucum Puyo. Kucum Puyo'ya <laughs> benzettim.
geçti yavrum? Normal.
At huysuzlanır.
Ya.
Bir anda at huysuzlanır.
Yok yok o benim. Bu ne lan? Müzisyenler nargilesi mi? Ben iki dakika bidonu yok edeyim mi?
Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız. Ne oldu ya?
Arkadaşım olayı nereye getirdin gördün mü?
Bir şey değil. Bir günde ben kalabalık geldim.
Arkadaşım bağır, at naranı.
At vereni.
<laughs> Pardon. Kırbaç.
Tabii yemeğini yemedi.
Manyak mısın sen?
Şak! Yemeğini yemedi. Kocası yedirmedi. Şak! Her yere işler.
Hocaya da ayrıca kırbaç.
Tabii ki de. Ama o bir gün kocanın eline geçer.
Hayda.
Nimet.
Hazır.
Havamım.
A Vallahi alıştın sen ona.
Arkadaşım.
Tamam. Sanıyorum bir ilişkiden e, hüzünle ayrıldınız. Sorabilir miyim ne kadar süreli bir ilişki bu?
Kalk ayağa. Kalk ayağa Ece.
Bir saat.
İnşallah ödemeyi aldınız. Bir saat ne ya? Çok özür dilerim.
Ya.
Bir saat ne ya?
Ya Allah müthiş. Ay çok güzel olmuş. <laughs> Ya çok güzel olmamış. <laughs> Çok güzel olmuş.
Sen hep erkek istemiştin ama.
Annen mi orada?
Bunu da ben Hollanda'dan getirmişim.
Oh.
Şarjlı.
Pislik yapma. Pislik yapma.
Şarjlı kalem.
Yapsana hareket adama. Lan öyle değil ya.
Bak nasıl korkuttu ama. Bütün kainatta tutar bu hareket. Lazer sandı.
Çok güzel.
Sarp anladın mı?
Neyi?
Allah'ım beni de al ya Rabbim.
Yani bir gün bir gün televizyona çıkacaksın dediler. O gün bugün sandım ben.
Nerede o pezevenk?
Selami Çeşme'den bir müşteri aldım. Biraz <clears throat> sıkıntılı. Ee, hava.
Yok yok bu ayrılabiliyor.
Evet, şimdi kıza söyle.
Müdür şunu açayım da ayağıma takılmasın.
Hayır arkadaş.
Ayağıma takılmasın. Dur.
Abi ne olur.
Yapış Sarp. Hayır. Parmağın nerede?
Parmağım nerede? Parmağımı yemişsin. Olcay.
Ay! <laughs> Ya şu donun Allah aşkına birisi düzeltebilir mi? Ya biraz daha, biraz daha bu donu görürsün. <laughs> Ay.
Anan yap.
Anan.
Hayır ulan. Şey, arabaya yap.
Abi size denk geldi, çok özür dilerim.
Şu hatırlamıyorum.
Ben yapayım mı? Ben yapayım mı? Anan nan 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 anan anan nan anan nan nan anan nan nan. Ben tam yönetmenin istediği gibi birisiyim ama dediğim gibi hiç sahneye çıkamadım.
Niye bu hatırladın?
Annen neyini unutmuş, hiç ilgilenmiyorsun.
Annen insanlığını unutmuş hayatım.
<laughs>
Bence uzun yıllar olmuş.
Uyurken sen bir anda bir baktın, uzakta ulan kara mı lan bu acaba falan diyorsun.
Bak. Ulan karı mı lan bu? Ne o?
Kırı.
Yok çok o kadar da dönme istersen. <laughs>
Ay.
Arkadaşım Ferit sen...
Dün akşam neredeydiniz? Göte geldik. Öyle.
Önündeki parçan koptu.
Artık rüyanın da bir anlamı kalmadı.
Işığı al yüzüne. Göster yüzünde. <laughs>
<laughs>
Siz özel bir şey yaşıyorsunuz orada kendiniz herhalde. Biz rahat bırakalım mı sizi?
Kalk kestek kestek.
Ya Fortnite'a gelsin şu dans. Allah'ım. Fortnite'a şu dans gelebilir mi? Teşekkürler.
Ne yapıyorsun ayı? Bak kameradan, şey camdan. Serverima sempatiklik yap.
Bu tamamı mı? Maşallah ya.
Oy.
Mercekli cam olsa gerek.
Ah, İnanmıyor hadi yürü.
Ah.
Yürü. Ne oldu?
Çocuk geliyor. Benden değil mi? Yanlış mı anladım?
Aa, Kerem Tunçeri çıktı. Neydi Kerem Tunçeri dedikodusu geçtiğimiz aylarda bir çıktı ortaya. Neydi o? Neydi o? Unuttum. Birine mi yazmıştı? Bir şey olmuştu ama hatırlamıyorum. Aslı Enver'le sev dediler. Sonra başka bir şey dediler. Dediler de dediler.
Maktin miydi?
Arkadaşım görmüksün. Şey görmüyorsun onları.
Efendim? Görmükzüm mü? Baktınız mı iyice? Görmükzüm mü? İçi böyle renkli olanlar genelde pahalı oluyor. Evet.
Nereden çıkardın?
Bende hiç yok, oradan biliyorum. Şimdi...
Muhittin, tin, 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 tin.
Benimki köpek ismi gibi oluyor. Tin tin tin. Ama...
Vermek istedim, verdim. Sana mı soracağım?
Onu sormadım zaten. Karı koca arasına girilmez.
Arkadaşım.
Ya haksızlık ama bu.
İçerisi gavur hamamı gibi oldu. Çok eskilerden bir gülüş sezdim.
<laughs> Gavur hamamı mı dedi?
Resmini getirdiği.
Herkesin, herkesin buna benzemek istiyorum diye sizlere koşa koşa fotoğraflarla geldi. İşte o sanatçıyı çağırıyorum hocam. Huzurlarınızda
Minik. Hayır, seyirci senin vücudunu görmek için gelmiş olan bir kişi varsa elini kaldırsın.
Bir mi? <laughs> Bir mi? Bir mi? Bize başka ne için gidiyor ki oradaki <laughs> insanlar? Başka bir gidiş sebebi var mı? Başka bir gidiş <laughs> sebebi var mı ki?
El kaldır bak. Mavi don için gidilir bu arada.
O yan sinema o. Ya bu ayakkabının benim ağzımda ne işi var ya?
Eğildiğin yere bakacaksın. Orada duruyor işte.
Ben yıllarca sana aynı şeyi söyledim. Kim o?
Kestik bir dakika.
Çocukları hemen çıkaralım.
Arkadaşlar.
Çünkü ben kendimi tutamayacağım. Ben kendimi tanıyorum.
Yapma.
Taksi şoförü değil misiniz siz? Bizi götüreceksiniz yani.
Arabada bir kaos var ama.
Arabada kayınvalidem var.
Hayır, taksiyi sen öyle iş değil.
Ya ay ay of. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ay. Başıma ağrılar girdi gülmekten ya.
Şimdi raple cevap ver arkadaşım.
Ya niçin çarptın bana, çekilsene yana. Hı. Aslında öyle yapmak istemedim ama göbek...
Bir
Benim sevdiğim kızla nişanlandılar.
Kim?
Kim o? Kız mı?
Ben.
Siz nişanlandınız mı?
Evet.
Hayır, eski Hayır.
Seviyorum onu.
Açarsın mevsimli, mevsimsiz.
Ya öleceğim şimdi. Ya açarsın mevsimliler açması müthiş Allah'ım. Of. Ay. Ay kendime gelebilirim. Kendimi toparlayabilirim. Üf. Ay. <laughs> Açarsın mevsimli mevsimsiz Tolga açıyor. Ay Allah. Ya bir daha oradan görelim.
Açarsın mevsimli, mevsimsiz.
Karpuz istedim yok, kavun istedim yok. Çocuk geliyor, çilek bile yok.
Bence kadın hamile değil, aç. Yani sıkıntı o olabilir.
Ben söyle Sarp'ın ablasıyım de Suzan.
Ben Sarp'ın ablasıyım.
Hayır sen değil. Semaver.
Semaver.
Arkadaşım şaka yapma.
Çok özür diliyorum yani.
Ama yani hocam ama şaka yapılmayacaksa burada ne işimiz var yani? Bırakın da şakalaşalım ya.
Bence artık oynayabiliriz.
Arkadaşım.
Çalışmıyor.
Girerken bir şey mi oldu?
Bilmiyorum, size sormak lazım.
Nasılsın?
İyiyim.
İyiyim, sen nasılsın de.
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, dilinde şey var hafif böyle. İyiyim den nasılsın?
Ne var?
Öyle.
Ne var?
İyiyim den nasılsın?
Anladın mı taktiği? Zorluyor, ona yaptırıyor.
Ya!
bin iki yüz, bin yüz, bin üç yüz.
bin iki yüz, bin yüz, bin üç yüz.
Hadi bin iki yüz.
E, de ki Sebile tak de.
Sebile tak.
Ah çok memnun oldum. Ben de Muhittin. Hanımefendi, Sebil Hanım.
Sebil Atak.
Bu genç kızlığımın en hassas dönemlerindeyim gerçekten. Ben de şu an değil mi? E, topluma adapte olma. FaceTime mi? Efendim Yusuf. O pardon, kamera altta kalmış.
Ya.
Söyle Yusufcuğum.
Arkadaşım işin gücün serserilik.
Yusuf Yusuf oldu değil mi?
Arkadaşım sen dükkanda otursana.
Dükkan mı?
Evet.
Kestane, kestane.
Arkadaşım lütfen bak.
Ay.
Bak sen ameliyata bak şimdi.
Allah'ım öleceğim ya Rabbim ya Resulallah'ım. Çok güzel program. Bu da mı geri dönüyor? Nerede geri dönüyor peki? Kanal kanal nedir efendim? Ee, hangi kanaldır acaba efendim? Ona göre o gün yayın açmayacağım. <laughs> Eksen. Eksen nere lan? Eksen nere? Eksen nedir? Acun'un kanalı T V sekiz değil mi? Ha, Acun Netflix. Acun Ilıcalı'nın yeni internet platformu. He. Başka neler olacak içinde, kimler olacak? Dur bakayım. Eksen. Eksen T V. Bakayım. Eksen'de neler olacak? Hmm. İlginç. Bir bakalım ona.
Hop!
Ah! İşçi var mı burada?
Var, abim yeni mezun oldu.
Söyle söyle basuru var de. Bütün adamı kaçırmak için elinden geleni yapıyor ya. Bir şey söyleyeceğim. Mikrofon rahatsız etmiyor değil mi? Çünkü ben şu an fark ettim omurgama batmaya başladığı için. Bir dakika izin verir misin? Şimdi tek çekişte taytı komple çıkaracağım. Gençliğimden yılların verdiği tecrübe.
Bakın <laughs> ne kadar güzel olmuş. Şey gibi <clears throat> Nil Karaibrahimgil'in Ben Özgürüm klibini bilir misiniz? Oradaki look'la aynı. Nil Ben Özgürüm. Hmm. Bak aynı look.
Köy vardı ya uzaklarda, ben gittim.
Lan! Lan Cengiz oynuyor ya.
Lan Cengiz ne kadar yakışıklıymış. Aga Cengiz'e bak ya. Ezel'deki Cengiz, alçak Cengiz.
Ben gittim.
Bak nerede? Dırı dırı dırı.
Bir soru vardı ya.
Ya cevapsız akıllarda soru. Bakın evet, gördünüz mü? Soruyu ben çözdüm. Bir şey bir şey. <laughs> Müthiş olmuş, çok güzel. Kırmızı bak, kırmızı altına sarı etek, <laughs> onun altına yine kırmızı çorap, çok güzel. <laughs>
Arkadaşım, fes tak...
Ya bir şey söyleyeceğim burada, bacakları çok güzel <laughs> değil mi yani, bunu asla. Bunu asla kötü bir niyetle söylemiyorum da. <clears throat> Konuştuk konuştuk, e, kit, kitin acı konuştuk konuştuk, evet efendim, evet. <laughs> Ya bacakları aşırı güzel, bir bakar mısınız? <laughs> Şimdi bekle. Ya bacakları çok iyi değil mi? Allah çarpsın benim bacaklarım bu kadar güzel <laughs> değil gerçekten.
Arkadaşım, fes taktığına göre yıl kaç?
Hayır.
Hayır öyle değil. Yani sene kaç?
Ha, sene e...
<laughs> Ya.
Dur. Teşekkür ediyorum. Biz artık ölebilirim yani.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sizi unutmuş muydum?
Aa bu şey değil mi? Ha dur, göstereceğim. Göstereceğim ne olduğunu. Eee... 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 Şu. O, değil mi o? Evet o. Bu işte bu bu bu. Bu dörtlü. Oh yeah.
Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma.
Bütün numaralar bende sende var benim farkıma.
Sıcak, çok sıcak.
Sıcak daha da sıcak olacak.
Sıcak, çok sıcak. Sıcak daha da sıcak olacak.
Bu gece bir şey söyleyebilir miyim? Hayır, bu başka bir kanaldaydı. Kanalda değildi sanki. Yengeleriniz bu arada, düzgün konuşursanız sevinirim.
Sar pazarlığa girişsene şunla.
beş yüz lira.
Hayır ulan öyle değil.
Ayı ablasını satıyor.
Ha, peki e, kızarmış ekmek koyabilir miyiz?
Pizzaya. Bence siz kesip komşunun <laughs> yiyebilirsiniz. Yani.
Çok yakışıklı.
İnanılır gibi değil. Bir de ön taraftan bakarsan.
Arkadaşım.
Bu başına gelen bir ilkti. Hamlet tavana dikti. Gerçekten. Bugünü kutlamak istiyorum.
Yanlış söyledim, yanlış.
Bu da size kapak olsun.
Gel ulan kaçır beni.
Boş ver, bırak bırak. Ben niye Tarsus'tan birini kaçırıyorum ya? Gel ulan kaçır beni. Tamam vazgeçtim ya. Ablan, ablan orada mı?
Beyefendi bir tane daha oda yok mu?
Şimdi diyorum ki hanımefendiyi ben musluğa oturtup tazikle suyu açayım. Kendi içinde özgüveniyle patlasın. Ne dersiniz? Suyu iyice çektiği zaman gider
Ya bu nasıl bir bıyık ya?
bakarız. Uygunsa konuşuruz.
Sevgide oynarken ayağı kaydı ve havuza düştü.
İşte abuk subuk hareketler yaparsan olur tabii.
Ve ne yapıyorsun arkadaş?
İşte ben dikkatli olsaydı işte.
Fırsat bu fırsat.
Ha Allah evet ya. Of be, altı saattir ayaktayım ya. Oh.
Hey, sen çok şeysin böyle bir.
Oo Fatih otuz birinci ayımız kutlu olsun. <laughs>
Ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve hayır, yaşlısın.
Yönetmen, yönetmen miyim? Ne?
<laughs> Öne gel Melis, öne gel.
Ben gelmeyeyim mi?
Beraber gel.
Benim bütün duygusal filmimin içine ettin. Pilot sağ omuzuna vurup sol omuzundan konuş.
Şakaya bak. Fuçur. Ya bu anneannemin kızından kaldı bu şaka.
Senin niye ayakların pembe?
Benim ayaklarım pembe değil.
Ne pembe?
Ayakkabılarım pembe.
Vay vay.
Oo. Dişi kapak.
Vay vay. Mahmut sen ne iş yapıyorsun normalde?
Ee, web tasarımcıyım.
Çok anlatamadığına göre erotik iste herhalde.
Evet tabii.
Bir duraksadın çünkü. Web tasarım.
Arkadaşım e, kendini müziğe bırak ve çok büyük bir hareketle bitir.
Biraz ayıp olmazsa çıkabilir misin? Bu anı yaşamak istiyorum.
Ne oldu?
Ya bitti mi? Bitti.
Ensini yüklerse şöyle yok beş yok <laughs> beş yok altısı yok. Yok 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 <clears throat> yok. Aa, aşkları, hayatımın anlamları, bebeklerim, bir tanelerim, kurban olduklarım. Yok yok yok. Ne yapayım, zorla mı çıkarttırtayım? Aa, şimdi zorla şey mi diyeyim yani burada?